E, kay- şeyle tekneyle şeyi geçiyor bugünlerde. E, Pasifik Okyanusu'nu geçmeye çalışıyor. Bana sorsan kendi hayatınızda bir anlam oluşturmanız gerekiyor. Çünkü anlam oluştuktan sonra hayat mücadelesi başlıyor arkadaşlar. Temel felsefe burada başlıyor. Önce sizin bir hayatınızda anlamlı kılacak bir hedefinizin, bir umudunuzun olması gerekiyor. Evet, yüz ifadeleri. Dördüncü yolcuyu alalım.
Yay!
Devam, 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 devam. Daha diğer yolcu gelmedi. Devam. Devam, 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 devam. Basketbol topu. Merhabalar, Mustafa Uslu, Akdeniz Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Bölümünde öğretim üyesiyim. Bolu Bağışçılar Vakfı'nın misafiri olarak buradayım. Değerli kız öğrencilerimizin eğitimine ve kişisel gelişimine katkıda bulunmak için buradayım. Kızlarımıza bugün dört farklı çalışma yaptık. Birisi gelecek planlamayla ilgili, birisi gelecek kaygısına baş edebilme ve umutla alakalı. Bir tanesi de kariyer planlamayı yapabilmekle ilgili çalışma olacak. Ve bunlara bağlı iki tane etkinliğimiz vardı. Etkinliklerimizin içerisinde drama ve kişiler arası uyum, duygularını ifade edebilme ve bugün öğleden sonraki oturumumuzda da öğrencilerin e, bilinçaltı düzeyde gevşeme ve rahatlaması ile ilgili bazı uygulamalarımız var. E, buradaki temel amacımız kızlarımızın e, akademik başarılarının yanı sıra bir birey olarak sosyal anlamda da hayatlarında başarılı, kaygılarını aza indirgemiş ve mutlu bir birey olarak yetişmelerine yardımcı olabilmek temel hedefimiz bu. Bu amaçla bugün çalışmalarımızı yaptık. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum bu vakıfın değerli bağışçılarına, böyle bir sorumluluk projelerini üstlenenlere ve burada emek sarf eden değerli çalışanlara. Ayrıca buraya çağrılar için de bu sosyal sorumluluk projesinin içinde olduğum için de teşekkür ediyorum.